Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elimizde görmüş olduğunuz bu pofidik pofidik duran bir bebek battaniyesi modelimiz var. Küçücük bir motif, iki sıradan oluşuyor. Motifi beraber yapacağız ve beraber ekleyeceğiz. Eklemesini de birlikte yaparız. Şimdi bu motifimize yuvarlak başlanıyor ama sihirli yuvarlakta her zaman olduğu gibi başlamayacağız. Zincirle başlayacağız. Çünkü şurada e, fıstıklar yapıyoruz. Fıstıklar yumuşak iplerden oluştuğu için sihirli yuvarlağın içini sabitleyemezsek bozulur fıstıklarımız. O sebeple bir ilmek attıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekelim. Tığım tulipin üç milimetrelik tığı. Genelde bunu ya da başka bir tığım var, onu kullanıyorum. Hangisi o an elime uyuyorsa onu kullanıyorum. Şu an e, kullandığım ip lif ipi. Daha pufidik duruyor çünkü. Daha yumuşak duruyor lif ipimiz. Şimdi ilk zincirimizin içine battıktan sonra şöyle bir sıkıştıralım ve halkamızı oluşturalım. Bir zincir çektikten sonra şu fazlalık iplerimizi bir keselim. İpimizi uzatıyoruz. Fıstık yapacağız şimdi. Şu kadar yeterli. Tığımıza doluyoruz ve yuvamızın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane battım. Siz ister beşli yapın, ister altılı, ister yedili. Ne kadar pofidik olmasını istiyorsanız o kadar batış yapabilirsiniz. Sonra fıstıklarımı topladım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Doladım ipimi. Aynı yuvaya bir, ikinci fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Sıkıca tutuyorum ve fıstığımı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektik. Bir tane daha yapalım beraber. bir, altılı fıstık, fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Sıkıca tutuyorum. Hepsinin içinden geçirdim tığımın ipini. bir, iki, üç, dört, beş. Toplam Motifimizin ortasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstık olacak. sekiz tane yuva olacak. Yuvalarımız, yuvalarımız beşli zincirlerden oluşuyor. Yuvanın içini dolduralım. Beyaz iplik için gelelim. Sıramızı beraber kapatalım. beş zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma yöntemiyle batıyorum. Şöyle bir zincir çekip ipliğimi koparıyorum. Azıcık daha keselim, kısalsın. Şimdi beyaz ipimizi elimize alacağız. Hem kenarını yapacağız hem eklemesini yapacağız. Bir ilmek atıp beyaz ipliğimize şu başlangıç noktamızda hemen şuradan herhangi bir yerden başlayabilirsiniz ama ben buradan başlamayı tercih edeceğim. Şöyle bir ilmek attım, sık iğne yaptım bir tane yuvanın içerisine ve tığıma doladım. Doladıktan sonra bir sonraki yuvaya geçiyorum. İkili trabzan yapacağım. Yalnız biraz gevşekçe yapacağım ki pufidik dursun motifim. Şöyle yukarıya doğru çekerek ikiden çıkarıyorum. Bu arada öbür ipimi de araya dolaştırayım. Tığıma doluyorum. Hemen aynı yuvaya ipi yukarıya doğru çekerek gevşekçe ikili trabzanımı yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yuvaya batıyorum. Şöyle yumuşakça yukarı doğru çekerek üçüncü trabzan, tığıma doladım. Dördüncü trabzan, tığıma doladım. Beşinci trabzan, doluyorum. Altıncı. Şu ilk batışta trabzanın ilk ayağını yumuşakça ve gevşekçe olmasına dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığıma doladım. Bu sekizinci ve sonuncu. Burası şimdi şurada gördüğümüz köşe ortası. Köşe ortasına gelince bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sonra yine tığıma doluyorum ve aynı yuvaya ikili trabzan. Yine sekiz tane köşenin diğer yarısı. Öbür köşeye geçince eklemeyi yaparız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sayalım. Şöyle bir köşe oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Sıradaki boşluğa sık iğne batıyorum. Buradaki köşenin e, ikili trabzanını bir sonraki boşluğa bağlamış oldum. Şimdi gene hiç zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa yine gevşekçe ikili trabzanlarımı yapıyorum. Boşluklardan, yuvalardan altta sekiz tane fıstık, sekiz tane yuvamız vardı. Yuvalardan birer tanesi geçiş boşluğu. Ee, diğer hemen yanındaki de köşe boşluğu. dört tane köşe oluşturacağımız için dördünü geçiş için, dördünü köşe yapmak için kullanıyoruz. Bir tanesini yaptım. İkinci köşemizdeyiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ekleme yapacağız. Burada köşe ortasında üç zincirimiz vardı. Eklerken bir zincir çekiyoruz. Motifimin yüz tarafı bu taraf, ters tarafı bu taraf. Şimdi bir önceki yapmış olduğumuz motiflerimizin ya da motifimizin yüz tarafı bu taraf, ters tarafı bu taraf. Tersi terse getiriyoruz. Motifin tersini terse getiriyoruz. Bir zincir çektikten sonra ilk ekleyeceğimiz köşe ortasına sık iğne batıyoruz. Bir zincir daha çektikten sonra şöyle bakalım. Hemen yolumuza devam edelim. Bir doladık. Bir. Buradaki trabzanlarımızı hep gevşek yapıyoruz. iki, yani alttakini çekişi çekerek yukarıya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra geçiş boşluğuna bir sık iğne. Bir sonraki boşluğa yine köşe yapacağız. Yine çekiştirelim yukarıya doğru gevşekçe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bu motifi ortasını erkek rengi yaparsanız erkeğe, kız rengi yaparsanız kızlara kullanabiliriz rahatlıkla. Ama motiflerimizi birbirine eklediğimiz zaman böyle delik delik durduğu için mutlaka altına bir astar isteyecektir. Pufidik pufidik güzel bir motif. Şimdi burada sekiz tane trabzanımızı yaptıktan sonra bu köşeyi de bağlayacağız. Şöyle birbirine tutunacak. Bir zincir çekiyoruz. Sadece köşe ortalarından bağlıyoruz motifi. Şöyle döndürdük, yine tersi burası, tersi burası, şöyle üst üste geliyor. Ve ikinci kenarımızın ortasına da bir sık iğne ile bağlantı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Döndük, köşenin diğer yarısını yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekizi yaptıktan sonra geçiş boşluğuna batıyoruz. Bir sonraki boşlukta yine evet böyle boşluklar olacağı için mutlaka bir astar gerekiyor buna. Geçtik bir sonraki boşluğa, yine son köşemizi yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burayı bağlantı yapmıyoruz. Şimdi yan yana eklediğimiz için sadece iki köşeden bağlantı yapıyoruz. Burada üç tane zincirimiz var. üç zinciri çektikten sonra yine köşenin diğer yarısı için sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hiç zincir çekmeden şu başladığımız ilk yaptığımız sık iğnenin içine batıp Şöyle kaydırma yöntemiyle bağlantımızı yapıyoruz. Motifimizi bitiriyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman çok basit bir motif, iki sıradan oluşan bir motif, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir motif. Üçüncü e, motifimizin e, eninin şuradan şuraya ölçüsünü alarak yapacağınız battaniyenin enince ve boyunca birbirine ekleyerek battaniyenizi ortaya çıkarabilirsiniz. Battaniye ölçüleri genelde doksana doksan bire bir civarında. Çok battaniye yapmak istiyorsanız daha da büyük yapabilirsiniz. Kare yapmamız gerekiyor çocuk bat-, bebek battaniyelerini. Sonraki e, motifi eklerken şöyle yukarıya doğru iki kenarından yine ekleyeceğiz. Şuraya bir tane daha koyacağımız zaman üç kenarından eklememiz lazım. Ekleme yöntemi aynı, sadece köşe ortasında bir zincir, sık iğne ve bir zincir şeklinde ekliyoruz. Bugünkü çok basit, kolay e, ve güzel bir motif idi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benimle birlikte örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın.